Pire torbası. Pire torbanın pireleri vardı. Ama hiç izlemiyordum. Yemek vuruyordu, yemek vuruyordu. Çöpler yemek vuruyordu. Çöpe yere atıp vuruyordu. Arabalara köpek av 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 yapıyordu. Aile baş bütün köpekler var aileleri. Ama pire torbasının yoktu. Ama başka birinin köpeğinden oynuyordu, iki tane köpeğinden. Kış kış dedi. Benim yavru köpeklerimden uzak dur pire pire pire. Kış kış bay bay git. Bir tane orada çocuk vurmuştu. Annesi izin vermiyordu. Ama resmen istemiyordu. İstemiyorum. Ama fırlattım topu, tuttum. Hem de onların arkadaş olmadılar hala. Ama sesini dıgı dıgı yapıyorlar. Bir şey konuşuyorlar aslında. Sonra başka eve taşınıyorlardı. Duruyorlar. Yerde sımsıcacık duruyordu. Okuyamıyorum. Hem de orada simsıcacık yavru gibi duruyordu.
Tut bunu bir. Tut bunu.
Hem de ama merdivenden iniyordu. Bir şey yapıyordu. Gidiyor. Ay o kadar çok sonra konuşacağız. Sonra başka bir yere taşıyacak için çok korkuyordu. Sesi zor minik köpekçik. Bir gitmedi yani yapıyordu. Sonra yapıyordu. Çocuk da şş diyordu. Annesi işte camdan sesini duydu. Ama sonra çocuğu dışarı koymuşlar. Pireyi eve almışlar. Çocuğu dışarı koyuyorlar. Ev yapmışlar. Ev. Hem de arabanın bir şey taşıyorlardı. Arabayı onu arıyordu. Camdan seyretiyordu. Sonra tabii ki de onun böyle şeylerini yapıyordu. Türünden koyuyordu. Yıkıyordu. Pire ilaç koyup bir şey yapıyorlardı. Düşünüyordu.
Sonra oyun oynuyorlardı. Sonra bitti.